Seyyidina Muhammedin vesilete ve fazilete ve derecete rafiye ve vasıl makama mahmuden illezi vaatte inneke la tuhliful mi'ad bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Fotoğraf almayın diyor ama almayın dediği yere almayacağım. Tam arkamda yer. Fotoğrafı alınmayan yer. Kışla gibi bir şey var solda. Ama göstereyim bak şurada bak. İçeriye çekmek yasakmış. Askeri yer diyor. Çok değişik yer amına koyayım. Çok güzel yer. Çok samimi. Bak şurada kale var. Oraya gidiyorum. Burada camiden aldığım bir tesbih var. Eve bak. Türk bayrağı. Biblolar. Ne kadar da güzel. Atam. Sen kalk ben yatam. Şuralarda gezeceğiz. İslam Ağa Mahallesi. Bir gidek oğlum ya, ne olacak? Bu neymiş? Kozalto Park. Kedi. Otoparkmış. Çok güzel oğlum. Taşlar. Duvar. Ev. Çıkış sol. Hadi bakalım çıkalım. Bu ne oğlum, bu nasıl bir ağaç? Saksılar.
Çok tatlı evler var ya. Bahçeye bak. Bir şeyler ekmişler sanki. Mutlu aileler yaşıyor burada işte. Oğlum var ya, burada yaşayacaksın. Çok güzel olur. Burada yaşamak. Yani şey böyle. Oyunu bitirmişsin. Hayat oyununu. Burada yaşıyorsun işte. Game over. Komple oyunu bitirmişsin. Burada istirahate çekilmişsin. Öyle bir yer. Dinlenme mekanı, güvenli bölge. Evlere bak amına koyayım. Burası da neresi? Sanırım ev varmış bir zamanlar orada. Sonra yıkılmış işte. Terk etmişler. Çok güzel. Burası yine aynı sokağa çıkıyor. O yüzden buradan devam edeceğim. Ee, ilerlediğimde tekrar açarım videoyu. Şu an Yoros Kalesi'ne giriş yapmış bulunmaktayım. Bak burada welcome to the Clays. Kaleye hoş geldin. Buradayız, böyle çıkacağız ta şuraya kadar. Böyle bir mekanmış burası. Hadi bakalım. Nazar boncuğu şeyleri koymuşlar taşların içine. Normalde İslam'da bunlar haram değil mi? Bu nazar boncuğunu falan takmak. Çünkü bu İslam'da şey, put olarak geçiyor. Daha kendisini savunamazken o nazar boncukları bizi mi savunacak? Ha? Çok güzel. Harikulade. Aile su, çay, B C S. Burada sahte bir bisiklet var sanırım. Fucking man. Çok güzel. Buradan devam edelim. Yine taşların üzerinde nazar boncuğu falan var. Sabitlemişler. Burada buzdolabı falan filan var.
Tuvalet var. Girmek bir T L. Ama ekonomide ne kadar da ucuz. Bakalım ne var. Sanırım çöp var sadece. Bayağıdır kullanılmıyor olmalı. Şurada elektrik kulübesi falan var. Ne işmiş lan o şimdi? Gideceğim oraya, çarpılacağım. Çok ilginç. Çok güzel bitkiler var. Bir tane uygulama var. Oraya fotoğrafını koyunca gösteriyor hangi tür olduğunu. PlantNet diye arkadaşım önermişti zamanında. Siz de bakabilirsiniz öyle fotoğrafını çekip bitkilerin türünü öğrenebilirsiniz öyle. Ama hepsini şu an çekemem, videoyu çekiyorum. Şurada bir kulübe var. Çıkış. Exit. Çiçek. Keşke sevdiğim insanlar da yanımda olsa buraya gezerken. Ama yoklar. Yalnız geziyorum tek başıma. Üzgün müyüm? Değilim. Benim için hava hoş. Yalnız doğduk, yalnız öleceğiz. Yalnız vakit geçiremiyorsak anlamı yok. Anlamı yok değil de şey, yani yalnız geçir, yalnız vakit geçirmeyi bilmek gerek vallahi. Çok güzel. Çünkü kendimizle vakit geçiremiyorsak eğlenerek boku yemişizdir demek. Keşke şunları saysaydım ya. Karşıma ne kadar çıktı diye. Çiçek. Kafe yapmışlar buradaki kaleye. Kaleye gider.
Benim amacım kafeyi değil kaleye gezmek. Dikkatimi dağıtmasına izin vermeyeceğim etraftaki etkenlerin. Ama ilgimi çeken bir şey olursa bakarım. Türk bayrağı var. Bir bakayım oraya. Hem değişiklik olsun. Bak odunlar var. Herhalde yakmak için. Gittikçe daha çok yukarıya çıkıyorum. Buraya gelirken iki tane otobüse bindim. yüz yirmi bir bir şey bir şey. Bir de on beş A, on beş A'yı kırk dakika bekledim gelmesini. Bir türlü gelmedi. Motosiklet süren çiftler gördüm bir sürü. Arabalar da gördüm ama onlar daha çok dikkatimi çekti. Ne güzel eğleniyorlar, birlikte vakit geçiriyorlar motosiklet sürerken. Bir sürü çift gördüm bu yoldayken. Niye ben buradan gidiyorum ki? Şu bitkiler osuruk gibi kokuyor. Çok ilginç. Şuradan gidebilirdim ama gitmedim. Hadi bakalım. Ah güzel çiftler. Umarım nice günler görürler. Vay be, nereye geldim ben böyle? Ulan avradını düşüyordum. Ah. Bir şey tutuyor lan bunun kapanmasını. Kapayamadım. Şu an girmiş bulunmaktayız kaleye. Allah, düşüyordum. Kalenin girişi. Kale güzel. Bir zamanlar burayı Bizanslar savunuyormuş. Yani şu an dümenden sallıyorum da. Herhalde öyle. Çok güzel. Şuradan çıktım. Yanıma sandviç aldım. Sandviç yapmıştım evdeyken. Oh, çok güzel bir çiçek var. Kuruturum bunu. Şurada da var. Ana olsun, kuruturuz. Bak burada küçük küçük ballı babalar var. Bunların adlarını bilmiyorum şu turuncuların. İlk defa görüyorum.
Hayatı dolu dolu yaşamak gerek vallahi. Bir kere gelmişiz hayata. Hiç kimse bizi özemez. Bir tek kendimiz kendimizi üzebiliriz. İnsanlar var. Ana video şey olmuş, bulanıklaşmış.
Ben de gideyim şurada daha daha
Buradan okçular ateş ediyor böyle oklarla. Okları atıyorlar, düşmanları savunuyorlar bu noktadan. Ama kafama düşse var ya, yarrağı yerim, geberirim. Kaleye bak lan. Çok güzel amına koyayım. Bir dakika tırmanacağım. Şu yukarıya da çıkmak var ha. Düşersem oyun bitti demektir. Buradan düşersem. Fucking ineceğim.